Sen devam et.
Devam ediyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı seneler olsun inşallah. Artık seneye görüşeceğiz. Bu akşam görüşemeyiz daha. Bu senenin son videosu. Ay ben çok sevindim. Neye biliyor musunuz? Murat, damadım Murat kim diye sorarsanız, Şalgam Adana'dan sipariş etmiş.
Arkadaşı getirdi.
Arkadaşına, bir de yanında acısı. Ay ne kadar mutlu oldum yeni seneye girerken. Bu benim için çok büyük bir mutluluk.
Acı. <laughs>
Acı. Gerçek şalgam çünkü marketlerde biliyorsunuz içine katkı maddesi koyuyorlar.
Hı hı.
Bunda bunu çeviremeyiz Emine. Büyük bir tas ver.
Daha büyük kasmayalım anne.
Tabii nasıl çevireceğiz?
Anne o değil de.
Tamam aslayacağız.
Tamam.
Ay bayağı bir ortalık karışık mutfakta.
Bu da temiz. Bir onu yapıyoruz, bir onu yapıyoruz.
Evet, bayağı bir karışık.
Heh.
Vallahi bayağı karıştı.
Bugün bir içli pilav.
Şunları yıkayacağım ben. Bugün ciddi ciddi bayağı bayağı.
Hindimiz şeyde fırında.
Şimdi artık fırına.
Pişince de göstereceğiz hindimiz nasıl oldu.
Anne bant nerede? Anne bant nerede?
Bak şurada kızım.
Anne bu bant burada anne.
Telefonun orada bir tane bant var mı?
Annem sen doldur sen o şeydeki bütün mayonezi dök onun içine.
Nereye atacağım lan?
Bence de.
Ondan sonra buna koyarız. Hadi.
Öyle yapacağım zaten anne.
Heh, daha şeyde olur.
Aa, azıcık da buna yoğurt koyacağız ama süzme yoğurt.
Ha tamam.
Tabii mayonezin şeyini alıyor. Şey tadını alıyor annem tabii.
Kokusunu mu alıyor?
Süzme de koyuyorum.
Ağırlığını alıyor.
He, aynen.
Mayonez çok ağır ya.
Evet.
Biraz ama sade mayonez de çok lezzetli oluyor şimdi ama çok yani.
Ağır olur bunda.
Hı hı.
Bir kaşık da koyarım ben süzme yoğurttan. Yaptığım zaman tadını daha güzelleştiriyor.
Şimdi bunları durulayacağım.
Sen ne yapıyorsun? Havuç mu rendeledin?
Hı, havuç tarator yapıyorum ben de.
Tarator.
Tarator. Pilavım pişti, içli pilavım. Kendimize yaptım. Annemlerinkini gönderdim ben. Bir tencere.
Hatice'ninki bir tencere gitti. Onlar oğlu var. Onun oğlunun oğlu var. Bu akşam Hatice'nin de.
Hı hı, onlar öyle. Biz buradayız.
Şunu içini boşaltmam lazım ama.
Böyle de kessek mi?
Benim de aklıma geldi. Ver bana. Yoksa dibinde kalıyor, ziyan oluyor. Kesmem lazım.
Kesmen lazım. Kesmen lazım.
Evet.
Gerçekten sabahın.
Evet, yeni yıla girmeye saatler kala. Heyecanlı mısınız? <laughs> Tövbe ya. Tabii ki var.
Yok be, Allah hayırlı seneler getirsin inşallah. Başka bir şey temennim yok. Güzel mutluluklar getirsin.
Anne kız ne kadar güzel olmuşsun.
Değil mi?
Evet.
Abi saçımı taradım, topladım o kadar.
Var mı?
Yaptığım özel bir şey yok. Biliyorlar zaten.
Bir de fark ettiniz mi bilmiyorum. Anneme kakül kestim bugün.
Makas attı. Benim zaten kaküllerim vardı biliyorsunuz.
Vardı.
Emine uçlarına biraz makas attı.
Anne geleyim mi? Anne geleyim mi?
Gel anne.
Gel.
Gel anneciğim gel.
Gel. Siz çocuksunuz, her şeyi yaparsınız. Size özgürsünüz. Biz de böyleydik ya.
Bunu ne şey yapıyorsun hayatım?
Hadi ben kapatalım hayatım. Onu ben şimdi şunu alayım hemen. Hayır onu.
Bunu ona mı koyalım ona?
Değil mi? Ha tamam.
Yok, onu başka bir şey alırız da şunu
Yaptığıma göre diyecektim balonun bitti. Ha, tamam.
Ha.
soğusun. Kapattık mı onun altını? Kapatalım altını.
Ben bulurum buradan.
Buna mı
Ne buldun?
Yani ben bulamaz mıyım?
dolduracağız zaten?
Ne koyacağım?
Ben ona dolduruyorum.
Yapma.
İki tane kaba koyarım. Olmaz mı?
Ha, olur annem, olur olur. Nasıl rahat ediyorsan. İki kapak mantıklı. Kola almadık herhalde değil mi?
Sen arabaya bir şey
Aha,
Baba gece saat
kullanmadım.
Murat almış şimdi aldı.
12'de bu balonu patlatacağız kocaman.
Benim vallahi var içeceğim.
Tamam kola. Şalgam.
He, kendiniz düşünün.
Şimdi çocuklar kola istiyor. Kola alacağız.
Ben ya ayran ya şalgam. Favori.
Ben de ayrana bayılırım.
He.
Bunu nereye koyacağız şimdi burada mı?
Dursun, ben onu yıkayacağım şimdi. Kocaman yaptım onu da.
Bu akşam şeyde yemek yiyeceğiz. Değişiklik olsun. Salonda.
Salonda yiyeceğiz. Onu da yıkayayım annem 2 dakikada.
Sıcak su zaten.
Ver bunu bana.
Ya bunda karmalarsın annem zaten.
Ucunu. Yok, bunu tamam. Bak küçük bu. O kadar çok yapmamışım.
Boş ver zaten az olsun.
Şalgam mı? Acı mı? Tatlı mı?
Acı olduğu için. Acısı şu.
Acısı ayrı oluyor. Şalgam acılı olmaz bak.
O acısı.
Şalgamın acısı ayrı oluyormuş.
He.
Şaşırdım.
Evet. Bilmiyor muydun?
Murat orada oturmuyor değil mi arkadaşım?
Nerede?
Çalışıyor oraya gidiyor.
Adana'da.
Ya gidip geliyor da şeyde, tırla gidiyor geliyor.
Ama denk mi geldi sen aradığında?
Ya oraya gidiyorum dedi. O gün ben sipariş verdim işte gidiyorum deyince.
2 gün oldu, çabuk geldi.
Durmuyorlar ki orada. Yükü boşaltıyor. Orada yük varsa yüklüyor, geri geliyor.
He, süper.
Orada durmuyor.
Emine çok merak ediyor ya şırdanı.
Hmm.
Aslında iki tane de şırdan paket yaptırabilirsin oradan ama bozulur mu?
Kışın bozulmaz da.
Kışın bozulmaz da.
Bozulur mu bilmiyorum.
Burada
Yok canım, arabanın kasasına koysun zaten soğukta.
burada yok herhalde şırdancı.
Yok.
Şeyde yok mu hayatım?
Şırdan.
Aşağıda Diyarbakır şey vardı ya.
He, sofrası.
Şeydeki Derebahçe'deki.
Yok hayatım. Şırdan.
Onlar da olmaz, şırdan her yer.
Var. Biz orada ne çorbası içtik biz?
Ta eskiden büryan mı içmiştik? Ben?
Büryan yaparlar o şeyi.
Yok siz Beyran'ı Ömer abiyle içtiniz.
He.
Biz Beyran.
Ömer'le Beryan mı içti? Beryan mı?
Beyran içmiştiniz.
Bilmiyorum.
Beryan her yerde yapıyorlar.
Ta geçen sene yine
Ama şırdanı herkes bilmez.
Onu sormak lazım değil mi?
buraya gelmeden önce.
Yiyemez. Bunlara süs yapayım buna.
Aa annem bir.
Hmm.
Şunu ben sarımsak şimdi döveceğim. Sarımsağı bilmiyorum.
Anne bir de
Getir dolabı dönelim. Dolapta. Bir daha dolapta.
Bugün de bulaşık bitmiyor mutfakta.
Bugün hakikaten hiç.
<laughs> Bir taraftan toparlıyoruz, makine bile yetişmiyor.
Aslında çok büyük de yaptığımız bir şey yok ama. Hani sarımsağı, ha, sarımsak koyalım.
Öyle. Şeye koydum ben annem, çekmecede olacak.
Tamam.
Çünkü içi çok çabuk boşalıyor, ben artık dolapta saklıyorum sarımsakları.
Dolapta daha iyi oluyor değil mi?
Boşalmıyor. Buradaki ne? Ha.
Şimdi onları ayarladığımız zaman masayı içeri alacağız ya.
He, evet o zaman şunu kapağı nerede koyalım bunu dolaba.
İşlerinizi halledin, öyle alalım masayı içeri.
Şey pişmiştir herhalde ya.
Ne?
Hindi. Bilmiyorum valla, bakacağız. Onu
O şeyine baktın mı ayarına?
şöyle.
Valla kıpkırmızı olmuş bir şekli var.
Ben anlamadım.
<laughs>
Benim kapağın nerede hayatım?
Ne hayatım?
Peki.
Ne kapağı buralarda?
Evet.
Yağ işiniz var mı?
Hacım sen bunu yukarıya koyar mısın?
Yok. Evet. Kabak tatlısı olmazsa olmazlarımız. Bunları bir yere kaldıralım. Masanın içeriye gitmesi lazım.
Hı hı.
Şunları da dolaba koyayım. İçinde buz mu var Murat?
Yok, buz değil, limon galiba.
Ha şey.
Limon mu var, ne var?
Kendisi.
Bilmiyorum ben onu.
Bunu da koy oraya Murat. Hı. Ha bu boşmuş. Bu boşu niye koymuşlar?
Hacım şu yeşil şeyi üste koyar mısın? Oraya benim koyayım üstüne.
Bu ıslak yani.
Bu tarçın mı Emine?
Ha, o tarçın. Onu ben şey koyacağım.
Nereye koyayım? Balkona.
Balkona koyacağım. Dolabın içine koyacağım. Dur şöyle
Evet tamam. Ne yapıyorsun sen şimdi?
Şimdi halledeyim diyorum. Azıcık şey yoğurdu karıştır.
Hı. Yoğurdu getireyim.
Aha.
Bu da var zaten. Ceviz nerede? Ceviz de kıracağız onun içine.
Hı hı.
Escobar.
Escobar.
Sen orada mı yatıyorsun oğlum?
İsme bak, ben bir türlü beceremiyorum o ismi.
Sen orada mı yatıyorsun oğlum? Hı?
O şeyin üstündeydi, çamaşır makinesinin üstündeydi bugün. Neden oradaydı?
O kafasına göre de.
Takılıyor.
Yani istediği yerde yatıyor.
Bir geliyor benim yatağıma.
Öyle mi?
<laughs> Annem huylanıyor.
Nerede oğlum?
<laughs>
Annem böyle yapıyor annem. Gider misin lütfen?
Ne oldu oğlum? Ne oldu baba?
<laughs> O kadar kibar geldi.
Anne bir bez versene.
Ne oldu?
Anne.
Tamam çok tatlı çocuk.
Bezi ne yapacaksın oğlum?
Git diyorum, yatacağım.
Şey yerde bir şey yapacağım da.
Annem böyle git yatacağım.
Ne oğlum? Yeri silecek mi? Yeri mi sileceksin?
Hı hı.
Banyodan al oğlum.
Tamam.
Ben sana şey getireyim. Ne beziydi? Ay ne bezi diyorum, ne poşetiydi.
He.
Şey poşeti getireceğim.
Bunu kapattın herhalde.
Ha kapattım, o tamam anne.
Tamam.
O çok güzel oldu.
Tamam.
İç pilavımız da hazır. Şeyimiz.
Al annem çöpleri. Zaten en zengin biz çöpten olacağız.
Bugün kaç kere çöp attık? Ay, bu iki gündür aşırı bir
Heh.
Ne baba?
çöp çıkıyor. Zaten hep çöp çıkıyor da.
Ne oldu? Allah
Ay çocuklar, heyecan heyecan çocuklar yeni yılın ne olduğunu biliyorlar herhalde artık. Balon şişirdiler. 2023 mutlu huzurlu. Sağ ol bir tane. Tabakları da şeyleri de getir. Salatalıkları taşıyabilir misin dökmeden? Aa, örtü sereceğiz ama masaya.
Bekleyin örtüleri, ben geleyim örtü getireyim.
Dur Emine örtü getirsin. Anam dünya balon şişirmiş bu çocuklar.
Bir tane, bakayım kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tam. Tam 9 tane.
Ben terliğimin tekini hala bulamadım Almila. Acaba aynı terliğimi buluyorum arayıp arayıp. <laughs>
Anneanne bir tane terlikteki şuradaydı ama.
Anne anne aynı terliği bulup bulup.
Bu mu?
Aa süper, buldum terliğin tekini.
Anne ben sileyim mi?
10 günden sonra bulabildim. <laughs> Ay.
Ay.
Getireyim ben.
Sakin.
Gecenin bakışı.
Anne kapıyı kapat istersen.
Tamam.
Anne kapı kapanıyor mu? Anne sen de kapıyı kapatıyorsun ya.
Ha, pardon kapı kapalı pardon.
Böyle gireceğiz yılbaşına. <laughs> Çok heyecanlı.
Anne mutlu musun?
Çok.
Deniz Güney onları odanıza koyun balonları, şey üstüne düşeceğim.
He.
Balonların üstünde beni ezeceksiniz.
Böyle yanlara koyuyoruz anneanne, düşmezsin. Koyalım yanlara da.
Niye?
Balonları.
Hani video çekiyorum ben burada, farkındasın değil mi?
O zaman şuraya koy.
Aşkım.
Deniz.
Aşkım. Düşecektim vallahi.
Koyalım şu tarafa balon. Bazılarını buraya, bazılarını oraya.
Çocuk olmak lazım ya bu dünyada.
Orada kaç tane var? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dur. 1, 2, 5, 6.
Evet, tabakları getir.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4.
Kabağımızı da
Şuraya koyayım anne kabağımızı da.
tamam, o başa koy.
Hı hı. Burada olur.
Sanki mavi vardı gibi tane ya.
Kabak tatlımız da çok güzel oldu.
Deniz Güney git içecek al gel annem hadi.
Almadınız mı?
Yok anneciğim hadi.
Ay.
Kaç tane oldu?
Anne bir tane yeter mi?
Kaç senedir Emine ile kutlamıyorduk. Yeni yıla yani girmiyorduk anlamında söyleyeyim. Bu sene nasip oldu. Hesaplamamıştım biliyor musunuz? Hiçbir şeyin hesabını yapmayacaksın diye boşuna demiyorlar.
Zam gelmiş mi baba?
Hiçbir şeyin hesabını yapmıyorum bundan sonra. Çünkü yarına çıkacağıma garantim yok.
Hayır, gel şimdi sen
Hadi birlikte gidip de gelelim.
Böyle otururken gözüküyor mu annem?
Alacağım bir tane.
Bakayım anne.
Odandakini çıkar.
He doğru.
Ay.
Ha gözüküyorsun anne net. Hı hı.
Coca-Cola aldım.
Hı hı.
Of şalgamı doldur acılı acılı.
Ah.
<laughs>
Ben bir tane de alalım mı?
Ne yani?
Yok anne yok. Yok yok anne.
Hayır hayır.
Evet, tamam.
Ne istiyormuş?
Negro'yu ne yapacaksın kızım? Yiyorsun, yerinde var.
Elinde negosu var, iki tane kaldı ya. Canı çok istedi demek ki.
Anne bunu çıkartacağım ben.
Kabak tatlısı var annem. Bana bak.
Zaten sana alıyor.
Kabak tatlısı var diyorum Negro'nun yerine.
Ay ben burada çok alçak kaldım gibi oldu sanki. Ay. İnşallah huzurlu, mutluluklu geçer. 2023 Allah'ın izniyle gireriz hayırlısıyla.
Hayatım buraya gelsene.
Kavgasız, gürültüsüz dünya olarak diyorum tabii ki.
Sen ne istiyorsun?
Bunu buraya koy.
Şükürler olsun evlerimizde kavga gürültü yok. Eskiden olsaydı çok olurdu. Of of. Hamdolsun Allah'ıma şükürler olsun artık o günleri atlatmışım. Allah'tan çocuklarım kavga gürültü bilmiyorlar. Sadece çocuk sesi oluyor bizde. <laughs> O kadar da olsun yani. Emine diyor, anne diyor hatırlamıyor musun diyor, yılbaşlarında diyor biz de diyor süs alırdık. Ben bugün Almina'ya diyorum ne yapacağız süsü falan diyorum da unutmuşum doğru. Alırlardı, heveslenirlerdi balonları.
Koyalım şunu.
Herkesten görüyor birbirlerinden. Yeni yıla giriyoruz diyor Almina'da. Güzel girelim diye yapıyorum diyor. Haklı o da.
Baksana. Var ya, bir kırılsa gider.
Hindimizi mi gösterelim?
Onu koyma diyor.
Tamam mı?
Aa, ben Emine'ye gidiyordum hindiyi gösterecek diye ama Emine buraya getirdi hindiyi.
Ha, ben getirdim. Bak buraya getirdim indiyi.
De o şey dışarıda kaldı ama hayatım.
Onun poşeti şeyde çıkarsaydı.
İçeride çıkartmak lazım değil mi?
Hı hı.
Yani aslında tepsinin içinde çıkarsaydık bunu daha güzel olur.
Daha mantıklı değil mi?
Bence de
Hı, tamam.
Çünkü şey suyu
Biz bunu
büyük tepsi.
akmaz.
halledelim anne.
Bence pilav da döküp oradan da pilavın.
Dur.
Tepsiye mi döksün pilavı?
Bilmiyorum, mantıklı değil mi?
Ya nasıl istiyorsun sen? Tepsiyi masaya nasıl koyacaksın? Ya şimdi masaya koymadan mı diyorsun?
Dur geldim. Geldim.
Tepsinin içine mi döküyorsun?
Evet onlar hazırlıyorlar karı koca. Murat eliniz yanmasın dedi. Hindiyi ben çıkarırım tepsiye. Emine de pilavı dolduruyor. Vallahi akşam yemeğimizi acıktık biz.
Vallahi acıktık.
Kahvaltıyı da geç yaptık.
Çocuklar da bize içecek almaya gittiler. Evet geldiler. <laughs> Ne hale geldiler.
Çok geldi.
Ne hale geldiler.
<laughs>
Ay açtım.
Ay işte pilavda Emine çok güzel yapıyor.
Bir tanesini ver anneciğim bana.
Kulak boynuzu mu geçer, boynuz kulağı mı geçer diye bir laf var ya. Şalgamımı içerim ben de acılı acılı. Değişik olsun, yeni yıla bol, bereketli, dualı girelim inşallah Allah'ım.
İnşallah anne. Şuraya dursun.
Deniz Güney benim şeyim şalgamımı getirebilir acısıyla ama.
Babaannenin şalgamını getir. Anneannenin.
Babaannenin, anneannenin, Hatice de olsaydı iyi olurdu ama şimdi Hatice'nin de ayrı misafiri var.
Babacığım niye böyle şey?
Yoksa güzel olurdu.
Onu açma.
Değil mi Almina? Gel kızım gel gel gel, babaannene üzülüyorsun. Gelemedi diye dermişim. Aynı bu da Sare gibi saçlar. Saç problemi yaşıyoruz.
Gel.
Uy.
O çok güzel acılı oluyor biliyor musun?
Bu da şalgam.
Hmm.
Anne.
Ben şimdi şeylerimi soğudum.
Ne yaptın? Çıkarttın. Ama çok güzel pişmiş evet. Beklemiyordum o kadar güzel pişeceğini Murat. Geç oğlum.
Pişsin ya, pişsin ya.
O kadar emeğe karşı pişsin değil mi? Ayıp etmesin.
Ya şöyle masa köşesine otur.
Otur oraya da Emine otursun.
Köşe, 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 köşe.
Ben buraya sığıyorum zaten. Aslında bir tadına bakmak istiyorum. Gidip gelip.
Acısız bir tadına bak.
Ha.
<clears throat>
Bana da koysana bunu. Ekşi değil mi bu?
Hayır. İç bak beğeneceksin mi? Daha önce içtin mi? Şalgam şalgamdır. İçindeki şey işte şalgam parçacığı.
Doğru, ben çok bilmediğim için ama.
Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel.
Evet, gidelim. <laughs> Aa, bu çözülmüş mü ya?
Şalgam işte Murat. Öyle içine az koyuyorsun. Bu çok acı oluyor çünkü. Yanılmıyorsam orada da içmiştim. Ben acı istemiştim içine.
Biliyor musun anneanne? Ben de şalgama bayılırım.
Acı mı?
Tam şalgam. Çünkü fabrika usulü olmuyor. Bunları orada dolduruyorlar, getiriyorlar kamyonla. Ama markettekiler muhakkak bozulmasın diye mi yapıyorlar?
Mesela.
Açtın mı?
Ha?
Videonu açtın mı?
Açık.
Ha, tamam.
Annem sana şey koydum.
<laughs> Ne?
Böyle kızarık koydum sana.
Tamam.
Şöyle koydum.
Abdullah Can, hadi yemeğimizi yiyeceğiz oğlum.
Haydi oğlum.
Ben şöyle servisimi kendim yapayım.
Hı.
Bak bunun tadı nasıl oluyor?
Neyin tadı kızım?
Pilav her zaman yediğiniz annenin yaptığı pilav.
Pilav da aynı pilav.
Değişik pilav değil, tasa koydu bu sefer, tencereden koymuyor. <laughs> Değişik bir şey yok yani.
Böyle et, o yuvarlak şeyler. Ben hiç
Onlar üzüm.
Ciğer.
Beğenmezsen şey yapma. Al anneciğim.
Az bir şey koyar baban.
Ver. Al anneciğim ver.
Ben de babamı az bir şey ama.
Sana da böyle vereceğim. Tamam anne.
Abdullah Can.
Dur anne ben ona bakayım.
Yeter mi?
Yeter. Tadına bakacağım ya.
Yani bir baksın ki yemez belki.
Biraz sıcak ama dikkat et.
Hatice'nin pilavı da güzel düştü ama. Koca bir tencere.
Ya gördüm götürüyorlar.
Ha.
İlk önce bir üzümü deneyeyim. Ciğeri zaten biliyorum. Ciğerli de yerim.
He?
İlk önce diyor, bir üzümü deneyeyim de diyor.
Anne sık sık yaptığı şey bunlar dermişim.
Değil mi? Ben yerim.
<laughs> Yani yine senede bir kere yapıyor. Unutmuştun demek ki.
Güzel.
Işıkları da evet sana bir hayatım öbür ışığı yaksana aydınlatsın.
Yakacağım. Işığı yakar mısın Deniz?
Öbür ışığı da yak oğlum.
<coughs> Ben bir tane sanıyorum.
Apo'yu da bakayım. Ben bunu koydum.
Ha, orada parçaladı.
Orada parçaladım parçaladım getirdim anne.
Ne?
Anne Deniz'in şeyin tabağına bakar mısın?
Ay Deniz tavuk gibi sanıyor ama.
Deniz onu istedi. Ben şimdi Apo'ya da hazırlayayım.
Oo, Deniz'in tabağını görmeniz lazım şöyle. Butu kapmış.
Çocuk.
Yesin, afiyet olsun. Çocuklar yiyecek ki büyüyecek. Peçeteyi buldun mu annem?
Evet. Verdi mi sana?
Bana peçete vermedin ki anne.
Ben peçete getiriyorum.
Aa, ana burada ya. O küçük peçete ama çok az.
Getiriyorsun ben getiriyorum.
Bana o küçücük peçete yetmez. Rulo büyük olacak bana. <laughs> Şaka yapıyorum be.
Tuvalet kağıdı var.
<laughs>
Getiriyorum ben, tamam mı? Sen onu kullan.
Tamam tamam hadi. Nereden gitti?
Canlarım arkadaşlar. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Yeni yıla inşallah sıhhatle, mutlulukla, huzurla çıkarız.
Amin. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Herkese saygılar, selamlar.
Allah'a emanet. İyi haberlerinizi alırım inşallah seneye.
İnşallah seneye sağlıklı saatte görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Mutlu yıllar.
Burada kalın. Mutlu yıllar.
Burada kalın.